Evet arkadaşlar, şampiyon 3 testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. 1 artı i'nin kuvveti, 1 eksi i'nin kuvveti var. İşlemin sonucu hangisidir demiş. Şimdi 1 artı i'nin karesinin 2i'ye, 1 eksi i'nin karesinin ise eksi 2i'ye eşit olduğunu daha öncesinde defalarca yapmıştık. Şimdi bunu kullanarak şöyle şu ifadeyi bir düzenleyelim. Burası 1 artı i'nin karesinin 5. kuvveti olarak yazılabilir. Aşağısı 1 eksi i çarpı 1 eksi i'nin karesi, bunun da 4. kuvveti olarak yazılabilir. 9. kuvveti böyle elde edebiliriz. Eksi 1 artı i çarpı 1 artı i'nin karesi eksi 4 artı 3i şeklinde yazabiliriz. Şimdi 1 artı i'nin karesi 2i'ydi. 5. kuvvetini alırsak 32 i üzeri 5 olacak. Aşağısı 1 eksi i çarpı şurası eksi 2i demiştik. 4. kuvveti 16 i üzeri 4 gelecek. Eksi şurası 2i çarptığımızda eksi 2i eksi 2 i kare eksi 4 artı 3i olacak. Şimdi şurayı düzenleyelim. I kare eksi 1'di. Şuraya eksi 1 yazarsak burası artı 2 olur. Diğer taraftan i üzeri 5 i'ye eşit. İ üzeri 4 1'e eşit. 16 ile 32'yi sadeleştirdik. 2. Yukarıda 2i kaldı. Aşağısı 1 eksi i oldu. Sağ tarafı da düzenleyelim. Eksi 2i artı 3i'den artı i geldi. Eksi 4 artı 2'den eksi 2 geldi. Buradan paydayı 1 artı i ile genişlettiğimizde 2i çarpı 1 artı i bölü 1 artı 1 gelecek. Kareleri toplamı artı i eksi 2 var. Şimdi şurası 2 yaptı. 2 ile sadeleştirdik. İ ile çarptığımızda i eksi i kare yani eksi 1 eksi 2 artı i gelecek. Bu da eksi 3 artı 2i'ye eşit. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Karmaşık sayısının reel kısmı 5 bölü 2 olduğuna göre k kaçtır? Şimdi paydayı biz 1 artı i ile bir genişletelim. Bu durumda z sayısı k artı i çarpı 1 artı i bölü kareleri toplamı 2 olacak. Şimdi yukarıyı düzenleyelim. K ile çarptığımızda k artı k çarpı i artı i artı i kare olacak. Bölü 2'miz var. İ kare eksi 1.
Buradan da k eksi 1 artı i parantezinde k artı 1 bölü 2 bölü 2 olarak yazılabilir. Reel kısım şurası, yani k eksi 1 bölü 2 5 bölü 2 eşit. Buradan k eksi 1 5'e, k da 6'ya eşit olacaktır. Cevabımız B seçeneği gelir ikinci soruda. Üçüncü sorumuza bakalım. Kökleri 1 artı i, 1 eksi 2i olan ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir? Burada eşlenikleri kök almayacağız. Çünkü reel katsayılı dememiş. O halde kökler toplamı ve kökler çarpımına gidelim. Toplam ne olacak? 1 artı i artı 1 eksi 2i'den 2 eksi i olacak. Çarpımda 1 artı i çarpı 1 eksi 2i çarptığımızda 1 eksi 2i artı i eksi 2i kare olur. İ kare eksi 1'di. Burayı düzenlediğimizde artı 2 olur şurası. 2 1 daha 3 eksi i olacak. Kökler toplamı ve kökler çarpımını bulduk. O halde denklemimiz x kare eksi toplam x artı çarpım olacak. Yani bu da B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Cevap B olur 3. soruda. Dördüncü sorumuza bakalım. Gerçek köklerin çarpımı en çok kaçtır? Denklemin gerçek köklerinin olabilmesi için delta'nın sıfırdan büyük veya eşit olması gerekir. Kökler çarpımı da c bölü a'dan 4a olacak. O halde biz 4a'nın değerini bulacağız. Şimdi deltasını bir hesaplayalım. Deltamız nedir? B kare eksi 4ac'den 5'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 4a. Bunun sıfırdan büyük eşit olması lazım. Yani 25 eksi 16a büyük eşit 0 olacak. Buradan 25 büyük eşit 16a 25 bölü 4 büyük eşit 4a dersek şu ifadeyi de elde etmiş oluruz. Yani en büyük değerimiz 25 bölü 4 olur. Cevap D seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuz denklemin kökleri x1 ve x2. X1'in kübü artı x2'nin kübü toplamı kaçtır? Şimdi biz küp toplamından x1'in kübü artı x2'nin kübünü x1 artı x2'nin kübü eksi 3 çarpı x1 çarpı x2 çarpı x1 artı x2 açılımından yazabiliriz. Kökler toplamı. Kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dan 1. Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi 7 olacak. O halde burası 1. Şurası artı olur. 7 çarpı 3, 21 çarpı 1, 21 olacak. Yani 22 eşittir ifademiz. Cevabımız C seçeneği diyoruz. Altıncı sorumuza bakalım.
Denklemin farklı kökleri x1 ve x2 olduğuna göre m'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır demiş. Şimdi burada mutlak değerden dolayı x1 eksi 2 x2 artı 2 eşit ya da x1 eksi 2 eksi x2 eksi 2 eşit olacak. Şuradan eksi 2'ler gider. X1 eşittir eksi x2 olur. Yani x1 artı x2 eşittir 0 diyebiliriz. Diğer taraftan da x1 eksi x2 eşittir 4 olacak. İki tane eşitlik bulduk. Şimdi bunları kullanalım. Önce sağ taraftakini kullanırsak x1 artı x2 0. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi m eksi 4. Bu 0'a eşitse m eşittir eksi 4 olacak. Yani denklemimiz x kare artı 1 eşittir 0 olacak. Buradan reel kök gelmeyecek. X kare eşittir eksi 1 olur çünkü. Burada gerçek köklere bakacaktık. O halde şunu kullanacağız. Buradan x1 artı x2'nin eksi m eksi 4 olduğunu biraz önce de bulmuştuk zaten. Diğer taraftan x1 eksi x2 de 4'e eşitti. Buradan taraf tarafa toplarsak x1 eşittir eksi m bölü 2 olarak bulunur. Kök denklemi sağlamak zorunda olduğu için bunu getirip denklemde yazarsak şöyle eksi m bölü 2'nin karesi artı m artı 4 çarpı eksi m bölü 2 artı m artı 5 eşittir 0 olacak. Karesini aldığımızda m kare bölü 4 artı şurayı da çarpalım. Eksi m kare eksi 4m bölü 2 artı m artı 5 olacak. Şimdi denklemin tamamını 4 ile genişletelim. Eşittir 0'dı. 4 ile genişlettiğimizde m kare eksi 2m kare eksi 8m artı 4m artı 20 eşittir 0 olur. Yani eksi m kare eksi 4m artı 20 eşittir 0 olacak. M1 çarpı M2 de kökler çarpımından c bölü a yani 20 bölü eksi 1'den eksi 20 olacaktır. Cevabımız B seçeneği olur 6. soruda. 7'ye bakıyoruz. Denklemin kökleri x1 ve x2 çarpımı kaçtır demiş.
Şimdi şu ifadeyi düzenlersek x1 çarpı x2 artı 3 bölü x2 çarpı x1 çarpı x2 artı 3 bölü x1 olacak. Şimdi yukarısı x1 çarpı x2. Bunlar kökler çarpımından dolayı c bölü a yani eksi 2'ye eşit. Yani 1 bölü x2 çarpı 1 bölü x1 oldu. Bu da 1 bölü x1 çarpı x2 olduğu için kökler çarpımı yine eksi 2 yazarsak eksi 1 bölü 2 olarak ifadenin eşitini bulabiliriz. Cevabımız A seçeneği olur. 8. sorumuza bakalım. Denklemin gerçek köklerinin toplamı kaçtır demiş. Burada ifadeyi bir düzenlememiz gerekir. Birinci ifade ile dördüncü ifadeyi çarparsak x kare eksi 5x artı 4 gelecek. İkinci ile üçüncüyü çarparsak buradan da x kare eksi 5x artı 6 eşittir 120 gelecek. Şimdi dikkat edelim, x kare eksi 5x, x kare eksi 5x. Biz buna t dersek t eşittir x kare eksi 5x dönüşümü yapmış oluruz. Buradan da t artı 4 çarpı t artı 6 eşittir 120 olur. Yani t kare artı 10t artı 24 eşittir 120. Son olarak düzenliyoruz. T kare artı 10t eksi 96 eşittir 0 oldu. 96'yı 16'ya 6, t'ye t desek şuraya artıya eksi ayırırsak sağlar t eşittir 6 veya t eşittir eksi 16 gelecek. T dediğimiz x kare eksi 5x'ti. 16'ya eşitler, eksi 16'ya eşitlersek artı 16 eşittir 0 olur. Ya da x kare eksi 5x eksi 6 eşittir 0 olacak. Şimdi buradan gerçek köklerinin toplamını istiyoruz. Birinci denkleme bakarsak deltasından eksi 5'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 16 gelecek. 25 eksi 64'ten delta sıfırdan küçük geldi. Buradan kök gelmedi. O halde diğer tarafa bakıyoruz. Diğer tarafta çarpanlarına ayrılabilir mi? Evet. X'e x dedik. Şurayı da 3'e 2 demeyelim. 6'ya 1 desem, eksi artı desem x eşittir 6 ve x eşittir eksi 1 olarak köklerini bulabilirim. Bunları topladığımızda ise 5 olur. Cevap D seçeneği olacaktır. 9. sorumuza geçelim. Kökleri m ve n, m kare artı n kare isteniyor bizden. Şimdi m kare artı n kareyi m artı n'nin karesi eksi 2 çarpı m çarpı n olarak yazabiliriz. M artı n kökler çarpımından dolayı Eksi b bölü a yani 5 bölü 2 olacak. Eksi 2 çarpı m çarpı n'de kökler çarpımı m kare artı n kare gelecek. Bir de bölü 2'si var. Şimdi bu neye eşit? M kare artı n kareye. Şunun da karesini alacaktık. O halde ifadeyi düzenlersek şunlar gider. Şu ifadeyi karşıya gönderelim. 2 tane m kare artı n kare eşittir 25 bölü 4 oldu. 2 de karşıya bölüm olarak atarsak m kare artı n kare eşittir 25 bölü 8'e eşittir. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. 10. sorumuza geçiyoruz. Kökleri x1 ve x2 olan ikinci dereceden denklemin kökleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X1 ve x2 aralarında asal. İki tane eşitliğimiz var. Buna göre bu denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi denklemleri düzenleyelim öncelikle. Şurada payda eşitlersek x1 çarpı x2 eksi x1 bölü x2 eşittir 3 bölü 2 olacak. Yani 2 tane x1 çarpı x2 eksi 2x1 eşittir 3 tane x2. Buradan da 2x1 çarpı x2'yi 3x2 artı 2x1 olarak yazabiliriz. İkinci denklemi düzenleyelim. Payda eşitlediğimizde x1 çarpı x2 eksi x2 bölü x1 eşittir 4 bölü 3 olacak. Yani buradan 3 tane x1 çarpı x2 eksi 3 tane x2 eşittir 4 tane x1 gelir. Yine x1 çarpı x2 kısmını ayırırsak 3 tane x1 çarpı x2 ne eşit olacak? 4x1 artı 3x2'ye. Şimdi iki tane eşitlik bulduk. Biz bu eşitlikleri kullanacak olursak x1 çarpı x2 her ikisinden de yalnız bırakalım. 3x2 artı 2x1 bölü 2 olur birincisinden. Aynı şekilde ikincisinden de 4x1 artı 3x2 bölü 3 olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. X1 ve x2 arasındaki bağıntıyı bir bulalım. Buradaki eşitliği kullanacak olursak 9 tane x2 artı 6 tane x1 eşittir 8 tane x1 artı 6 tane x2 olur. X2'ler bir tarafa, x1'ler bir tarafa olsun. 3 tane x2 eşittir 2 tane x1. Bunlar aralarında asal olduğu için burayı 2, burayı da 3 olarak alabiliriz. İlk katı alacağız. Köklerimizi biliyoruz. O halde denklemimiz x kare eksi toplam yani 2 artı 3x artı çarpım 2 çarpı 3 eşittir 0 olacak. Buradan da x kare eksi 5x artı 6 eşittir 0 halinde getirebiliriz denklemimizi. Cevabımız da D seçeneği olur diyoruz.
11. sorumuza bakalım. Denklemin simetrik iki gerçek kökü olduğuna göre. Şimdi bu ne demek? Denklemin iki tane simetrik kökü varsa kesinlikle kökler toplamı x1 artı x2'nin 0 olması lazım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi m kare eksi 4 bölü m eksi 2 olacak. Bunun 0 olması lazım. Buradan m 2'den farklı. Yukarıdan da m eşittir 2, m eşittir eksi 2 gelir. 2'den farklı olduğu için şurayı alamam. M'in eksi 2 olması gerekir. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. 12. sorumuza geçiyoruz. Denklemin kökleri x1 ve x2. Kökler arasında bir bant vermiş. M'in en büyük değeri kaçtır demiş. Bize verdiği eşitliği düzenlersek bunu biz x1 artı x2'nin karesi eksi 2 çarpı x1 çarpı x2 olarak yazabiliriz. Bu 4'e eşitmiş. Şimdi kökler toplamı eksi b bölü a'dan m eksi 1'in eksi hali bunun karesini alacağız. Eksi 2 çarpı kökler çarpımında c bölü a'dan m artı 1 olacak. Bunun 4 olduğunu biliyoruz. Şimdi burayı düzenlersek karesini aldığımızda m kare eksi 2m artı 1 eksi 2m eksi 2 eşittir 4 olacak. Yani m kare eksi 4m. Şuradan eksi 1 4'ü aldığımızda eksi 5 eşittir 0 olur. M'in büyük değeri demiş. Değerlerini bulalım. M'e m ayırdık. 5'e 1 ayırdık. Eksi artı dersek m eşittir 5 ve m eşittir eksi 1 olur. Büyük değeri de 5'tir. Cevabımız B seçeneği olacaktır 12. soru için. 13. sorumuza geliyoruz. K sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere olduğuna göre x kare eksi y karenin k türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci ifadeyi açarsak ne gelir? X kare artı y kare eşittir 36k'nın karesi olacak. İkinci ifadeyi açtığımızda karelerini alırsak x kare eksi 2xk, bunun da iki katı, hatta şöyle yazalım. 4xk artı 4k'nın karesi artı y kare eşittir. Karşı tarafın karesini alırsak 5 çarpı 4'ten 20k'nın karesi olacak. Buradan da x kare artı y kare 36k kareydi. Biz başta bulmuştuk bunu. Yerine yazarsak 36 40. 40k'nın karesi eksi 4xk eşittir 20k'nın karesi oldu. Şimdi buradan x'i k türünden çekebiliriz herhalde. Şunu karşıya gönderelim. Bunu buraya alalım. 20k'nın karesi eşittir 4xk'ydı. K'ların birer tanesini yok edebiliriz. K sıfırdan farklı olduğu için. O halde 4x eşittir 20k'dan x eşittir 5K olur. X'i 5K olarak bulduk. Şurada yerine yazarsak x eşittir 5K yazdığımızda 25K'nın karesi artı y'nin karesi eşittir 36K'nın karesi olur. Buradan da y'nin karesi eşittir 11K'nın karesi. Zaten biz x kare eksi y kare istediğimiz için y'yi bulmamıza gerek yok. X kareyi de biliyoruz. X kare eksi y kare eşittir 25K'nın karesi eksi 11K'nın karesinden 14K'nın karesine eşit olur. Yani cevabımız B seçeneği olur diyoruz. 14. sorumuza bakalım. Denklemin köklerinden biri m olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bu denklemi düzenleyecek olursak ayırdığımızda m üzeri 6 bölü m üzeri 3 artı 1 bölü m üzeri 3 dersek m üzeri 3 artı 1 bölü m üzeri 3 haline getirebiliriz. Küp açılımından da bunu m artı 1 bölü m üzeri 3 eksi diyelim 3 çarpı m çarpı 1 bölü m çarpı m artı 1 bölü m olacak. Şimdi bunu bulduk. Burada bize ne lazım? M artı 1 bölü m. Çünkü şunlar zaten gidiyor. Bize verilen denklemde köklerden biri m olduğu için m'i yerine yazarsak m kare artı 3m artı 1 eşittir 0 olacak. Her tarafı m'e bölelim. Bu durumda m artı 1 bölü m artı 3 eşittir 0 gelecek. Yani m artı 1 bölü m de eksi 3'e eşitmiş. Bunu bulduk. Bunu da getirip denklemde yerine yazalım. Eksi 3'ün kübü eksi 3 çarpı eksi 3 olacak. Bu da eksi 27 artı 9'dan eksi 18'e eşit olur. Yani cevabımız B seçeneği gelir diyoruz. 15. sorumuza bakalım. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. X2 x1 eşittir x2'nin kübü olduğuna göre m'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi kökler çarpımını biliyoruz. Sayı olarak bu verilmiş 8. Diğer taraftan eşitliği kullanacak olursak x1 yerine x2'nin kübü bölü 2 yazabiliriz. Çarpı x2 eşittir 8 olur bu durumda. 2'yi karşıya gönderdiğimizde 16. x2'nin 4. kuvveti eşittir 16 oldu. Yani x2 eşittir 2 veya x2 eşittir eksi 2 olur. 2 tane değer geldi. Şimdi buna göre x1'i bulalım. x1 ne olur? 8 olması için çarpımın 4 olması lazım. Burada da x1'in eksi 4 olması lazım ki çarpımları 8 olsun. Şu ikisini kullanarak neyi yapacağız? X1 artı x2'yi. Çünkü kökler toplamı m artı 1 geliyor. O halde m artı 1'i Bir şuradan 6'ya bir de şuradan eksi 6'ya eşitleyeceğiz. 6'ya eşitlersek m eşittir 5 olur. Bir de m artı 1 eşittir eksi 6 dersek m eşittir eksi 7 olur. İki değerini de bulduk. Bizden değerler toplamı istemiş. Yani 5 eksi 7'den eksi 2 olacaktır. Cevabımız D seçeneği geldi. Evet, 16. soru testin son sorusu. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi kök denklemi sağlamak zorunda olduğu için getirip yerine yazdığımızda x1'in karesi eksi 3x1 artı 1 eşittir 0 olacak. Aynı şekilde x2'nin karesi eksi 3x2 artı 1 eşittir 0 olur. Bizden istediği ifadeye bir göz atacak olursak şu ifade şunun eksilisi. Yani x1'in karesi eksi 3x1 eşittir eksi 1 olduğundan buraya 1 yazabiliriz. 2 bölü 1 oldu. Artı şuradaki ifadeyi x2 parantezinde x2'nin karesi eksi 3x2 artı x2 şeklinde yazarsak şurası da eksi 1. Şuradan çektiğimizde şunu karşıya gönderirsek o halde ifademiz 2 eksi x2 artı x2 oldu. Şunlar gitti. 2'ye eşit geldi. Cevabımız da B seçeneği oldu diyoruz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.